Evet, şimdi bize en çok gelen sorulardan bir tanesini daha size anlatacağım. Yamaç paraşütü tehlikeli bir spor mu? Hayır değil. Yamaç paraşütü uçaktan atlama gibi, e, skydiving yapanlar gibi paraşütün açılmaması gibi bir durum söz konusu değil. Yamaç paraşütünde biz yamaç paraşütümüzü kuşanırız. Altımızda bir yedek paraşüt vardır. Yamaç paraşütünü tepemize alırız. Herhangi bir sorun yoksa kontrollerimizi yaptıktan sonra tepeden ayrılırız. Yani paraşütün açılmaması gibi ve herhangi bir durum olması gibi bir durum yok. Yamaç paraşütü bazı durumlarda tabii ki de tehlikeli olabilir. Bu tehlike nasıl oluşabilir? Kendine uygun malzemeyle uçmamakla, yedek paraşütsüz uçmakla, uygun havalarda uçmamakla ve benzeri ve benzeri pilot hatalarından dolayı güvenlik düşer sadece. Bundan dolayı biz ne yapıyoruz? İyi bir eğitim alıyoruz, kaliteli bir eğitim alıyoruz. Daha sonrasında güvenlikle ilgili herhangi bir sorunumuz olmuyor. Bizim öğrencilere verdiğimiz en büyük şeylerden bir tanesi, tepede bir yamaç paraşütünün altına sizin ağırlığınıza bir ağırlık koyup o yamaç paraşütünü tepeden uçursak, üzerine de bir koli yumurta bıraksak büyük ihtimal o yamaç paraşütü aşağı indiğinde o yumurtaların yarısı hala sağlam olacaktır. O yüzden hata yapıyorsak da biz yapıyoruz. Dikkatli ve güvenli bir şekilde kaliteli bir eğitim alırsak herhangi bir böyle bir sorun olma şansı yok.